Yeni bir soruyla beraberiz. Kendisi hariç bütün pozitif bölenleri toplamı kendisine eşit olan sayıya ne diyoruz? Mükemmel sayı diyoruz arkadaşlar. Kendisi hariç bütün pozitif bölenleri toplamına kendisine eşit oluyorsa biz buna ne diyoruz? Mükemmel sayı diyoruz arkadaşlar. Peki bakalım arkadaşlar. Örneğin 6 mükemmel bir sayıdır. Niye? Nedeni şu arkadaşlar. 6'nın bölenleri hangileridir? 1, 2, 3 ve 6'dır. Kendisi hariç diğerlerinin toplamı eğer 6'yı veriyorsa biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Biz buna mükemmel sayı diyoruz. Arkadaşlar cevap şıkkımız 28'dir. 28'in bölenlerine bakacak olursak kime bölünür? 1'e bölünür, işte 2'ye bölünür, 4'e bölünür, 7'ye bölünür, işte 14'e bölünür ve 28'e bölünür. Kendisi hariç, yani burası hariç bunların toplamı bakın 14, 14, 7 daha 21, 4 daha 25, 27, 28. Toplamları 28 ve cevabımız C seçeneğidir. Tekrar merhaba arkadaşlar. Soru şu, tablo 1'de arkadaşlar ne var? 12, 25, 42, 51 sayılar var. Tablo 2'de 18, 39, 49, 24 sayılar var. Şeyda tablo 1'de kartlardan rastgele bir tane seçip üzerindeki sayının pozitif bölen sayısını, pozitif bölen çarpanlarını buluyor. Tablo 2'de seçeceği kartın ilk seçtiği kartla aynı pozitif bölen sayısına, bakın buraya dikkat ediyoruz arkadaşlar, aynı pozitif bölen sayısına eşit olmasına dikkat ediyor. Bu iki kartı seçtikten sonra üzerindeki yazılan sayıları toplayıp not ediyor. Arkadaşlar ilk seçtiği sayı neymiş? 51'miş. 51'in bölenleri nedir arkadaşlar? 51 17 çarpı 3'tür. Yani 17 üzeri 1 çarpı 3 üzeri 1'dir. Peki pozitif bölen sayısı nedir arkadaşlar? Üstün bir fazlası. Yani 2 üstün bir fazlası. 2 kere 2 ne yapar? 4 yapar. Arkadaşlar bir diğer sayı hangisi olmalı? Bakın burası 7'nin karesi. Üstün bir fazlası 3 yapar. Sağlamaz. 24 sağlamaz. Bu sağlamaz. 39 arkadaşlar. 39 sayısı 13 üzeri 1. 13 çarpı 3'tür. 13 üzeri 1 çarpı 3 üzeri 1'dir. Pozitif bölen sayısı için arkadaşlar ne yaparız? Üstün bir fazlası 2 kere 2 ne yapar? 4 yapar. Yani diğer cevabımız nedir arkadaşlar? Diğer sayımız hangisidir? 39'dur. Bunların toplamları ne yapar arkadaşlar? Toplarsanız 90 yapar. Cevap Bursa seçeneğidir. Evet, buradaki sorumuzda arkadaşlar birbirinden farklı asal çarpan sayısı en fazla olan. Arkadaşlar birbirinden farklı asal çarpanlar sayısı en fazla olan 42'dir. 42 hangi sayıların bölenleridir bakıyorum. 42 eşittir. İşte 2 üzeri 1 çarpı 3 üzeri 1 çarpı nedir? 7 üzeri 1'dir. Peki şıklara bakacak olursak arkadaşlar şuradaki ifadeye bakacak olursak dikkat edin. A'nın değeri ne olur? 1 olur. B'nin değeri ne olur? 1 olur. C'nin değeri 0 olur çünkü 5'in kuvveti yok. D'nin değeri 1 olur. D'nin değeri 1 olur. Peki bunların toplamları ne yapar arkadaşlar? Bunların toplamları 3 yapar. Cevabımız B seçeneğidir.
Evet, tekrar merhaba arkadaşlar. Şimdi önce KLM değerlerini bir bulalım bakalım. Arkadaşlar yandakilerle çarpın. Bakın 1 kere 7 7. M'nin değeri 7'dir. Siliyorum, yazılmadı. Şöyle. M'nin değeri 7. Yine aynı şekilde devam etmiş. 7 kere 3 21. L'nin değeri 21'dir. 21 kere 2 42. K'nın değeri de arkadaşlar 42'dir. Peki. K'nın değeri 42. Peki arkadaşlar sonra 1 kere 7 7. Bakın C'nin değeri 7. 7 kere 7 49. B'nin değeri 49. Aynı şekilde böyle 49 olarak devam etsin. Sonra 49 çarpı 49 çarpı 2 98. A'nın değeri de 98'dir. Arkadaşlar A ile K'nın EBOB'u denmiş. Şimdi burada dikkat ederseniz ikisi de 2'ye bölünmüş değil mi? Sonra şurada ikisi de ne yapmış? 7'ye bölünmüş. 7 kere 2 ne yapar? 14 yapar. Bakın arkadaşlar birinci öncülümüz doğrudur. Sonra B sayısı 3'e bölünür. Arkadaşlar B sayısı 49 olduğu için 3'e bölünmez. Yani yanlıştır. C ve M sayıları birbirine eşittir. Bakıyorum. Arkadaşlar C sayısı 7 değil mi? M sayısı 7 değil mi? İkisi de 7 olduğu için birbirine eşittir. Bu da doğru. 1 ve 2 doğru. Sonra arkadaşlar 3. öncüle bakalım. A ve K sayılarını ortak bölen sayısı 2'dir. Arkadaşlar ortak bölen sayısı dikkat ederseniz nedir? 14'tür. Yani 2 değildir. Geçtik. Birbirinden farklı olacak şekilde A sayısının asal çarpan sayısı B sayısının asal çarpan sayısından 1 fazladır. Arkadaşlar bakın B sayısı 7'nin karesiydi değil mi? A sayısı arkadaşlar 2 üzeri 1 çarpı 7'nin karesiydi. Bakın birbirinden farklı olacak şekilde bunun asal çarpan sayısı zaten 1 fazladır, tamam mı? Peki. Kaç tane oldu? İşte 1, 3 ve 5. öncüller doğru cevabımızdır. 1, 3 ve 5. Cevabımız A seçeneğidir. Evet arkadaşlar, yeni bir soruyla beraberiz. Bakalım bu soruda ne var arkadaşlar. Şimdi Müge isminin sesli ve sessiz harflerini belirleyip alfabede kaçıncı sırada olduğunu buluyor. Sessiz harflerin en küçük ortak katı. Arkadaşlar sessiz harflerin ekokunu alıyoruz değil mi? Bakın bunun ekokunu alıyoruz. En küçük ortak katı. Sesli harflerin ise en büyük ortak böleni yani EBOB'larını alıyoruz. Şimdi bakalım arkadaşlar. Müge ismini şöyle bir yazalım. Arkadaşlar M harfi hangi sayıya denk geliyor? Dikkat ederseniz 16. sıraya denk geliyor. Yani 16. Ü harfi hangisine denk geliyor? 26'ya denk geliyor. G harfi arkadaşlar. G harfi dikkat ederseniz hangi sayıya denk geliyor? 8'e denk geliyor.
Ve E harfi hangisine denk geliyor? 6'ya denk geliyor. Şimdi ben sessiz harflerin nesini alacağım arkadaşlar? Ekoklarını alacağım. Sessiz harflerin ekokları. Bakın 16 ile 16 ile 16 ile 8'in ekokunu bulurken şunu yapıyoruz. 2'ye böldük 8, 4, 2'ye böldük 4, 2, 2'ye böldük 1, 2, 2'ye böldük 1. Bunların hepsinin çarpımı bize neyi verir? Ekoklarını verir değil mi? 2 kere 2 4 çarpı 2 8 çarpı 2 16. O zaman ekokları 16 oldu değil mi arkadaşlar? Peki aradaki farkı istenmiş. Daha sonra arkadaşlar kalemimin rengini değiştireyim. Daha sonra sesli harflerin ise EBOB'ları alınır arkadaşlar. Sesli harfler bunlar değil midir? Yani ben neyin EBOB'larını alacağım? 26 ile 6'nın EBOB'larını alacağım. Ve bunları 2'ye bölersem burası 3 yapar, burası 13 yapar. Daha fazla ortak bir şey yok. EBOB'ları 2'dir. Dolayısıyla 16 eksi 2 ne yapar arkadaşlar? 16 eksi 2 14 yapar. Cevabımız Adana seçeneği. Evet arkadaşlar, İzmir'e gitmek için 389 TL ödemiş. Bakalım dönüş ne olacak arkadaşlar? Gidiş saati ile dönüş saati aralarında asal olacak. Bakın gidiş saati 389 hangisidir arkadaşlar? Saat 12. 12 ile aralarında asal olan saat. Bakalım. 6 ile 12 aralarında asal değildir arkadaşlar. 9 ile 12 aralarında asal değildir. 21 ile 12 aralarında asal değildir. 13 ile 12 aralarında asaldır. O zaman dönüş için hangi bileti alacak arkadaşlar? 359 liralık bileti alacak. Peki gidiş neydi? 389. Bunların toplamları ne yapar arkadaşlar? 389 ile 359'un toplamları 748 olur. Cevabımız C seçeneğidir. Evet sevgili gençler merhaba. 1'den 50'ye kadar sayıların bulunduğu tablodan Burcu 24 ile aralarında asal, Müge ise 24 ile aralarında asalı kırmızıya, Müge ise 40 ile aralarında asal olanları maviye boyuyor. Arkadaşlar bakın ortak olanları istediği için sadece şunu yapmanız yeterlidir. Bakın burası 2'ye bölünür, 3'e bölünür değil mi? 2, 3. Burası arkadaşlar 2'ye bölünür, 5'e bölünür. 2 ve 5. 2, 3 ve 5 ile aralarında asal olan sayılar sizin cevabınızdır. Sadece buna bakmanız yeterlidir ortak aradığı için. Arkadaşlar hangisidir? Bakın bunlardan biri 1'dir. Diğeri 7'dir arkadaşlar. Aralarında asal olacak şekilde. Diğeri nedir arkadaşlar? Bir diğeri 11'dir. 11 var. Sonra ne var arkadaşlar? Sonra 13 var. Sonra 17 var. Sonra ne var arkadaşlar? Sonra 19 var. Aralarında asal olacak şekilde. Sonra 23 var arkadaşlar. Ortak olarak aralarında asal olacak. Hem 2'ye bölünmeyecek. Bakın hem 2'ye bölünmeyecek. Hem 3'e bölünmeyecek. Hem 5'e bölünmeyecek olan sayıları arıyorum ben. Daha sonra arkadaşlar bakın 23'ten sonra ne geliyor arkadaşlar? 23'ten sonra 29 geliyor. 23'ten sonra 29. Daha sonra 31 geliyor. Daha sonra ne geliyor arkadaşlar? 37 geliyor.
37 geliyor. Daha sonra arkadaşlar 41 sayısı geliyor. 41'den sonra ne geliyor arkadaşlar? 47 geliyor ve 49 geliyor. Toplamda kaç tanedir? Bakalım arkadaşlar. Sayalım bunları. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Neyi unuttuk arkadaşlar? 43'ü unuttuk. 43'ü unuttuk. Bu da ne yapar? Bununla beraber 14 tane olur. 14 tane aralarında asal ortak sayı olur. Evet, tekrar merhaba arkadaşlar. Yine bir sorumuz arkadaşlar. A sayısı 290 sayısı A sayısına bölünmüş, kalan 2. Arkadaşlar kalanı çıkarın bu sayıdan. Kalanı çıkarın ne yapar? 288 mi? 288. Peki yine 187 sayısı B sayısına bölünmüş, kalan 7'ymiş arkadaşlar. Kalanı çıkarın yine. 187'den kalanı çıkarırsanız ne yapar? 180 yapar. 187'den 7 çıkarsa 180 yapar. Ve bunların nesi isteniyor arkadaşlar? Ortak bölen sayısı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Arkadaşlar bakın 2'ye bölüyorum. Ne yapar arkadaşlar? 2'ye böldüm 144 yapar. 2'ye böldüm 90. 2'ye böldüm. Ne yapar arkadaşlar? Bakın burası 45. Burası ne yapar? 72 yapar. Bakın ikisi de bölündüğü için hemen yıldız atıyorum. İkisi de bölündüğü için yıldız atıyorum. 3'e bölüyorum. Burası 15. Burası ne yapar arkadaşlar? 24. Yine ikisine de bölündüğü için yıldız atıyorum. Devam ediyorum. 3'e böldüm. Burası 5. Burası 8. Yine yıldız atıyorum. Arkadaşlar bakın başka daha fazla ortak bölünen sayı yok. Dolayısıyla sadece şu sayılara bakacağım. 2'nin karesi 3'ün karesi. Bakıyorum 2 tane 2, 2 tane 3 var. Doğrudur, bu sağlar. Sonra arkadaşlar B seçeneğinde 2'nin karesi çarpı 3. 2'nin karesi çarpı 3. 2 çarpan da var. C seçeneğine 2 çarpı 3'ün karesi. 2 çarpı 3'ün karesi. 3, 2 tane 3 var. 1 tane 2 var. Doğru. D seçeneği arkadaşlar 2 üzeri 3 yani 3 tane 2. Bakıyorum arkadaşlar burada 3 tane 2 yok ki. Cevabımız o olsun. Tamam mı? Cevabımız D seçeneğidir. Anlaşıldı mı? Evet. Geldik yeni bir soruya. Bakalım bu soruda ne var? Arkadaşlar tabloda verilen sayıların asal çarpanı gibi şekiller verilmiştir. 39 arkadaşlar 39 13 çarpı kaçtır arkadaşlar? Bakıyorum şöyle biraz kalem gelsin. 13 çarpı 3'tür. Burası 2 çarpı 3 çarpı 7'dir arkadaşlar. 2 çarpı 3 çarpı 7. Burası 7 çarpı 13'tür. Peki dikkat ederseniz şekillerde ortak olan ifade hangisidir? Bakıyorum. Şekillerde ortak olan ifade. Bakın burada 39 ve 91'de ortak olan 13'tür. Ve ortak olan ifade yıldızdır. O zaman yıldıza direkt şöyle söyleyebilir miyiz? Yıldız sayısı 13 sayısına eşittir. Peki o zaman üçgen sayısına ne kalır arkadaşlar? Üçgen sayısına 3 sayısı kalır. Sonra üçgen sayısı 3. Bunu çiziyorum.
Daha sonra bakın burası yıldız sayısıydı 13'tü. O zaman dikkat ederseniz daire sayısı ne olur? Daire şekli 7'ye eşit olur. Daire 7'yi çizdim. O zaman kareye de ne kalır? Kareye de 2 kalır. Hemen yazıyorum. Yıldız. Yıldız nedir? 13'tür arkadaşlar. 13 üzeri kare. Yani 13 üzeri 2. Çarpı. Sonra daire. Daire nedir arkadaşlar? 7'dir. 7 üzeri üçgen. Üçgenin değeri de zaten 3'tü. 7 üzeri 3 olur. 13 üzeri 2 çarpı 7 üzeri 3'tür. Cevabımız Bursa seçeneğidir. Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Dart sorusu arkadaşlar, dart sorusu şu şekilde. Mehmet'in atışlarıyla Atakan'ın atışları sırasıyla aldığı puanlar birbirleriyle aralarında asal olacak. Buraya dikkat ediyoruz arkadaşlar ve oyunu Atakan kazanacak. Yani Atakan daha çok puan alacak. Arkadaşlar bakın Mehmet'in puanı. Bakıyorum arkadaşlar birinci atış sonundan ne almış arkadaşlar? Bakıyorum 5 çarpı 2 değil mi? 5 kere 2 ne yapar? 10 yapar. İkinci atış sonunda arkadaşlar, ikinci atış sonunda Mehmet hangi puan alır? Bakın ne yapıyor arkadaşlar? Tekli atış halkası kendi puanını alıyor. Yani 9 puan alıyor. Üçüncü atış sonunda arkadaşlar, üçüncü atış neymiş? Bakıyorum. Neymiş arkadaşlar? İç kısmındaki dar halka. İç kısmındaki dar halka arkadaşlar 3 ile çarpılıyor. 7 numaralı 7 çarpı 3 ne yapar arkadaşlar? Bakın 7 çarpı 3 21 yapar. Ve Mehmet'in aldığı puan dikkat ederseniz ne olur? 40 olur değil mi? Dikkat ettiyseniz 40 olur. Peki arkadaşlar bakın Atakan'ın bundan daha çok puan alması lazım. O zaman Atakan'ı şöyle yapalım. Bu arada bir de aldığı puanlar Atakan aldığı puanlar aralarında asal olacak. Aralarında asal olacak şekilde birinci atış sonunda birinci atış arkadaşlar burası 10'dur. 10 ile aralarında asal olması için arkadaşlar en az şöyle yapalım. 7 alsın. 7 kere 3 ne yapar? Arkadaşlar 7 kere 3 21 olur değil mi? İkinci atış sonunda bakın aralarında asal olacak şekilde neymiş arkadaşlar? 10 alsın. Aynı puanı alsın. Üçüncüde ise bakın Atakan'ın puanlarıyla diğerin puanları şu şekilde kaç alsın arkadaşlar? 5 alsın. 5 kere 2 ne yapar arkadaşlar? 5 kere 2 10 yapar. Ve toplamları dikkat ederseniz en az 41 olur. Atakan'ın kazanması için en az 41. Evet arkadaşlar 11 soruyla beraberiz. Şimdi arkadaşlar bakın bir kere şuradan eşit kelimesi geçtiği için burada ne vardır? EBOB vardır değil mi? Şöyle bir kalemimizin rengini değiştirelim.
EBOB alacağız yani. Tamam mı? Şimdi 35 metre kaç, 3,5 metre kaç santimetre demek arkadaşlar? 350 santimetre demek. Yine 2,5 metre 250 santimetre demektir. Şunlara bir bakalım arkadaşlar. Bunların EBOB'larını alalım. 250 ve 350. EBOB'larını aldım arkadaşlar. Bakın 50'ye böldüm. Burası ne yapar? 7. Burası ne yapar? 5 yapar. Ve dikkat edin sondaki sayıları çarpın. 7 kere 5 35 yapar. 35 tane modele ihtiyacımız var. Sipariş. Evet arkadaşlar. Biri 3 dakikada bir, biri 4 dakikada bir dediği için arkadaşlar bunların nesini alacağız biz? Bunların ekoklarını alacağız. 3 ve 4'ün ekokunu alalım. 3 ve 4'ün ekokunu aldık. 2'ye böldük arkadaşlar. Burası 2, burası 3. 2'ye böldük. 1'i 3. Ve arkadaşlar 3'e böldük. Burası ne yapar? 1 yapar. Bunların çarpımı 3 kere 2 6 çarpı 2 12. Yani 12 dakika sonra arkadaşlar. 12 dakika sonra ne yapar burası? 9. Saat 9'u 44 geçer. Cevabımız Bursa seçeneğidir. Tamam mı? Evet arkadaşlar 13. soruyla beraberiz. 13. soruda şu şekli biraz büyütelim arkadaşlar. 13. soruda arkadaşlar şöyle bir şey var. Şimdi birinci örnekte paydalar en az 52'de birleşir. 52'de birleşmesi için A'nın ne olması lazım arkadaşlar? A'nın 13 olması lazım. İkinci örnekte arkadaşlar en az payda nerede birleşir? 24'te. 24 olması için B'nin olması lazım? 3 olması lazım. A ve B aralarında asal olduğuna göre arkadaşlar aralarında asalsa EBOB'ları şurası ekok olacak arkadaşlar. Burası ekok olacak. Ekokları sayıların çarpımıdır. Ekokları sayıların çarpımıdır. O zaman 3 çarpı 13 ne yapar arkadaşlar? 3 çarpı 13'ten 39 yapar. Tamam mı? Cevabımız A seçeneğidir. Evet. Bakalım. 14. soruyla beraberiz. Arkadaşlar soru şunu söylüyor. Bakın dikkat edin. Soru şurayı gösteriyor. X artı 13 ve y eksi 7 aralarında asal. Arkadaşlar aralarında asal olması için karşılarındaki değerlerin de aralarında asal olması lazım. O zaman şöyle yapalım. Bunu sadeleştirelim. 16 ile 3 ile sadeleştirirsek burası 16 olur. 3 ile sadeleştirirsek burası ne yapar? 17 olur mu? Şöyle 17. X artı 13'ün arkadaşlar neye eşit olması gerekiyor? 16'ya eşit olması gerekiyor. Dolayısıyla yıldızın değeri nedir arkadaşlar? 16'dır. Sonra y eksi 7 sayısının 17'ye eşit olması gerekiyor. Yani burası nedir arkadaşlar? Üçgenin 17 olması gerekiyor. Bu ikinci adımdır. Arkadaşlar şunu söylüyor bize. Sorunun çözümünde yıldız ve üçgen yerine uygun olan sayılar yazıldığında dördüncü adıma ulaşılacak sonuç aşağıdakilerden hangisidir diyor. Arkadaşlar bakın şunu yapıyoruz. Dikkat edin. Şöyle biz bunu şu şekilde yazarsak yıldız yerine 16 yazdık. 16'dan 13 çıkarsa ne kalır? 3 kalır mı? Bakın x'in değeri 3'tür.
X'in değeri 3. Sonra arkadaşlar burası 17. 17, 7 daha ne yapar? 24 mü? Burası 24. 3 ve 24'ün ekokunu istiyoruz biz. 3 ve 24'ün ekokunu alırsak arkadaşlar, 3 ve 24'ün ekokunu alırsak direkt şöyle yapalım. 3'e bölelim. Burası 1, burası 8. Direkt burayı da 8'e bölelim. Ne yapar? 1. 3 kere 8 24. Cevabımız Bursa seçeneğidir. Arkadaşlar 15. soruyla beraberiz. Şimdi K bölü 14, K bölü 21 ifadeleri birer doğal sayıya eşit olduğuna göre, yani bunlara tam bölünecek. Yani paydaların ekoklarını alıyoruz değil mi arkadaşlar? Bakın 14 ile 21 nerede birleşir? 42'de birleşir değil mi? K'ya en az ne verebiliriz? 42 verebiliriz. Şimdi öncüllere bakalım arkadaşlar. Öncüllere bakalım. EBOB 14 21'in eşit olduğu sayının katları. Bakın arkadaşlar bu soruda aslında şunu demek istemişler. Bu soruda aslında şunu demek istemişler. Sayıların en baştaki kutudan yazmaya başlayacaktır. Her sayı yazdığı bir sayının bir önceki sayının pozitif tam sayı böleni.